Değerli mücadele dostlarımız, hepinize S E V Eğitim Sen Şubesi adına hoş geldiniz diyoruz. E, maalesef e, olumsuz bir e, haberle e, ve haberin arkasından e, eğitim emekçilerinin e, tepkileriyle e, birlikte bugün bir aradayız. E, eğitim e, bir süredir kırk, e, gerek e, Kırklareli'de gerek e, Türkiye'de e, kamuoyunun gündeminde e, zaten. Eğitimdeki gerici uygulamalar, müfredat tartışmalarının e, yanında e, maalesef e, öğretmenlerin, eğitim emekçilerinin itibarsızlaştırılması sonucu açığa e, çıkan şiddet olayları da e, son dönemde eğitim emekçilerinin e, gündeminde. Maalesef e, İstanbul'da, Eyüp'te e, yaklaşık olarak e, yarım asırı eğitim emekçisi olarak geçirmiş, emek harcamış e, bir e, okul müdürü İbrahim e, Oktugan e, öğrencisi tarafından e, katledil, katledildi. Elbette ki e, bu e, cinayet e, eğitimde bir süredir süregelen e, şiddet olgusunun, eğitim emekçilerinin itibarsızlaştırılmasının bir e, sonucu olarak e, karşımızda duruyor. E, bir bizler eğitim sendikaları olarak, özelde de elbette ki Eğitim Sen e, olarak e, bunu çeşitli vesile, bu meseleyi çeşitli e, vesilelerle e, Türkiye gündeminde sokmaya çalışmıştık. Özellikle CİMER e, şikayetleriyle e, ve idarenin e, öğretmen özerkliğine müdahale e, eden uygulamalarıyla e, eğitim emekçilerinin, öğretmenlerin itibarsızlaştırıldığını, e, buna karşı e, idarenin, buna karşı iktidarın önlem alması gerektiğini bir süredir e, söylüyorduk. Ve maalesef e, bu durumda e, olumsuz bir örnekle süreç e, yine e, bizi istemediğimiz şekilde e, haklı e, çıkardı. E, geldiğimiz e, noktada genel merkezimiz e, Cuma günü bir e, iş e, bırakma e, kararı aldı. Tüm Türkiye'de e, iş bırakarak eğitimde e, şiddet e, İbrahim e, Oktugan e, özelinde eğitimde e, şiddete dur demek, e, burada güçlü bir e, hayır e, diyebilmek için E, alanlara çıkacağız. İş yerlerin, iş yerlerinde e, bu süreci bugünden itibaren anlatmaya başladık. E, elbette ki bunu yaparken e, Eğitim Sen olarak e, karar almamızın dışında e, bütün eğitim emekçilerine, e, diğer eğitim sendikalarına da e, çağrıda e, bulunduk. E, bu e, bu çağrıya cevap veren sendikalar da var. Mümkün olduğunca e, iş yerlerinde ve alanlarda e, bütün eğitim emekçileriyle e, bir arada e, olarak e, tepkimizi en üst perdeden e, ifade etmeye çalışacağız. Şimdi konuya ilişkin e, basın açıklamasını e, Eğitim Sen Kırklareli Şubesi Örgütlenme Sekreteri arkadaşımız İnanç Ulukan e, okuyacak. Ben sözü kendisine bırakıyorum.
Okulda şiddetin hedefi olan bir meslektaşımız da hayatını kaybetti. Okulda şiddet sona ermeli, can güvenliğimiz sağlanmalıdır. İstanbul'un Eyüp ilçesinde bulunan özel bir okulda görev yapan Milli Eğitim Bakanlığı'ndan emekli öğretmen İbrahim Oktugan, bir öğrencisi tarafından gerçekleştirilen silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetmiştir. Toplum olarak hayatımızın her aşamasında, evde, sokakta, iş yerlerinde her gün karşı karşıya kaldığımız şiddet olgusunun uzun süredir okullarımızda sarmalamış olması çok sayıda meslektaşımızın şiddetin hedefi haline gelmesine neden olmaktadır. Öncelikle kabul etmek gerekir ki okullarımızın sık sık şiddet haberleriyle gündeme gelmesinde başta Milli Eğitim Bakanlığı olmak üzere tüm yetkililerin, hatta toplumun tüm kesimlerinin sorumluluğu vardır. Toplum olarak hayatımızın her aşamasında yer alan şiddet olgusu eğitim kurumlarını, okullarımızı ve öğretmenlerimizi de hedef almış durumdadır. Yaşanan bu şiddet olayları adeta bir bakanlık politikasına dönüştürülen eğitim emekçilerinin itibarsızlaştırılmasından ayrı düşünülemez. Bugün bir eğitim emekçisini hayattan koparan ne basit bir ya da veli oluşu, ne de öğrencinin uyruğu ile ilgilidir. Bizzat bakanın yaptığı açıklamalarda eğitim sisteminde yaşanan olumsuzlukların temel nedeni olarak öğretmenleri göstermesi, CİMER uygulamasının velilerin elinde bir sopaya dönüştürülmesi, M E B'in eğitimde yaşanan sorunlara çözüm üretmek yerine öğretmenleri ve idarecileri veli öğrenci karşısında tek muhatap olarak bırakması bugünü yaşananlara zemin oluşturmuştur. Yıllardır yaptığımız tüm uyarılara rağmen alınmayan önlemler nedeniyle dün kırk yılını çocukların eğitimine adamış bir öğretmen arkadaşımızı maalesef bakanlığın ideolojik örgütlenme alanına çevirdiği, yapboz tahtasına dönüştürdüğü eğitim politikalarının sonucu olarak kaybetmiş olmanın derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Okullarda yaşanan şiddetin ve eğitim emekçilerine yönelik saldırıların önlenebilmesi, öncelikle her fırsatta eğitim emekçilerini hedef haline getiren politika ve uygulamalar son verilmesinden geçmektedir.
Türkiye'nin her yerinde eğitim kurumlarında birbirine benzer şekillerde eğitim emekçilerini hedef alan şiddet olaylarının yaşanması, şiddetin arkasındaki nedenlerin ortaya çıkarılmasını, eğitim kurumlarında eğitim emekçilerinin can güvenliğinin sağlanması gerekmektedir. Okulda şiddet olaylarının son bulması için M E B'i acilen harekete geçmeye ve önlem almaya çağırıyoruz. Eğitim emekçilerinin başta M E B olmak üzere eğitim sendikalarının ve toplum kesimlerinin desteğini hissetmeye ihtiyaçları vardır. Eğitim kurumlarının tümünde şiddetle mücadele etmek için alınması gereken somut önlemleri, ne yapılacağını ve nasıl ön, önleneceğini gösteren bir eylem planı olmalıdır. Eğitim emekçilerine yönelik şiddet konusunda Eğitim Sen olarak, başta eğitim sendikaları olmak üzere tüm demokratik kamuoyunu birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz. Eğitim Bugün iş yerlerinde siyah kurdeler, kokart takıp giderek tepkimizi dile getiren metnimizi okuduk. Genel Başkanımız aracılığıyla diğer sendikaların başkanlarını arayarak, arayarak ortaklaşma davetinde bulunduk. Bugün İstanbul'da düzenlenecek cenaze törenine M Y K düzeyinde ve İstanbul şubelerimiz kitlesel katılım sağlayacaktır. Perşembe günü mecliste partiler ziyaret edilerek basın toplantısı yapılacaktır. Cuma günü bir gün iş bırakarak Ankara şubelerimizin de katılımıyla M E B önünde, diğer illerde de şubelerimizin belirleyeceği yerlerde olacağız. Eğitim Sen olarak İbrahim Oktugan öğretmenimizin ailesi başta olmak üzere tüm meslektaşlarımıza ve eğitim camiasına başsağlığı diliyor, okullarda yaşanan şiddetin sona ermesini ve can güvenliğimizin sağlanmasını talep ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.